Yahudilik kurumsal olmayan bir dindir. Saçmalamayınız. Yok işte son gelen kurumsal dinmiş İslamiyet. Ez cümle şunu söyleyelim. Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu şey, bir defa siyasetin doğasında bir şey var. Rakibine böyle muz ortayı yaparsan, dün Cenk'in vurduğu kafa gibi 18 içinde, hayır hayır yani ben Fenerbahçelilere bir şey demiyorum.
Oraya girmeseydik.
18 içinde o muz kafa orta gelirse vurur muhatabın ona. Kalecinde bakar kalır böyle. Ondan sonra niye vurdum biz kardeş değil miyiz denmez. Çok güzel bir orta yaptı Kemal Bey. Şimdi kapatın çenenizi, saçma saçma bir de bize bir dünya hakaret. İşte siz halıyla kilime bile ayırt edemiyorsunuz. Ne biçim dindarsınız bilmem nesiniz.
Bir de Erdoğan da aslında basmış diye paylaşılan fotoğraflar.
Nasıl ayırdı?
Ya zaten saçma sapan şeyler.
Yani Photoshop'tan sonra Erdoğan da yapmış fotoğrafları.
Birincisi bu din iman işlerine ben daha evvel Kemal Bey'e bir tavsiyede bulundum. Masada ne vardı bulunmuştum. Dedim ki bak çok anladığın işler değil bunlar, girme, pot kırıyorsun. Her şeyi hallediyorsun, usulden patlıyorsun en sonunda. Yok çünkü sende ıstılahat yok, hiçbir şeyi yok. Galiba bir şairdi Necip Fazıl diyorsun falan filan. Eline Seyyid Kutup'un kitabını alıyorsun.
Şairdi galiba.
Ya Seyyid Kutup, ya Seyyid Kutup.
Yoldaki işaretler. Ertesi günde diyorsunuz ki Suriye'de ihvancı siyaset gidiyorsunuz.
Bak eline Elmalı'nın ilmihalini alsa diyeceğim ki eyvallah, eyvallah.
<laughs> Eyvallah. Seyyid Kutub'un bir de yoldaki işaretlerine.
Kara Davud'u alsa. Bir de yoldaki işaretler.
Hani İslam'da sosyal adalet falan alsa yine sorun değil.
Neyse, ez cümle. Burada karşımıza çıkan hakikat bize bir şey gösteriyor. Bu şey şu. Bizim şairimizle aralarındaki sorun bitmiyor. Bitmeyecek. Dahası ne o, bir tane benim sevdiğim şair var. Bak adını unuttum şimdi aramız açıldığı için Cumhuriyet'te.
Atol Behramoğlu mu?
Batol Behramoğlu. Yani başörtüsüne falan hakaretleriyle hala devam eden bir şey var. Fransız tipi aydınlanmacılık Fransız ihtilalinden beridir. Dini sembollerle savaşır. Sizler buradan müdevver bir akılsınız. Türkiye'de de kurumsal olmayan bir din olduğu için Nevşin Mengü öğren burayı bak. Burası ihtisasım, hiç çıkma karşıma yani bu konuda. İhtisasım sakın yani. Git başka alanda benimle yarış. Ama burada iyi dinle.
Aslında Adnan Hoca ile videolarını paylaşıyorlar. O da bir ihtisas almaya çalıştı bir ara ama
Beni hiç alakadar etmez. Beni hiç alakadar etmez ama Hristiyanlık kurumsal bir din olduğu için ona ait bütün semboller dine aittir. Bizdeki bütün semboller dine atfedilmiş sembollerdir. Ama şeairi diniyedir. Bizim şeairi diniyemiz, evvel şeairi diniyemiz nedir? Ezandır. Kamusal alanda bizdeki savaş nerede başladı dinle? Ezanla başladı ya. Ezanla başladı, kisveyle başladı. Kisveyle başladı, ezanla başladı. Kamusal alandaki mücadele. Hala bu mücadeleyi dikkat ederseniz öyle bir yere taşıyor ki bu. Bak camiyle yapmıyor mücadelesini. Kamusal alandaki herhangi bir şeyle yapmıyor. Mahrem odadaki, özel hayattaki bireysel seccadenin üstüne çıkıyor. Bakın bu az şey değildir. Ben bunun öyle kazara verilmiş bir poz olduğuna da inanmıyorum.
Ez cümle.
Şimdi bir dakika, o zaman şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk açılışta konuştuğumuz Pensilvanya meselesine bir gönderme mi yapıyorsunuz?
Vallahi Pensilvanya...
Şimdi Fethullah Gülen de yine seccade üzerine ayakkabılara poz vererek paylaşmıştı. Ve hani sosyal medyada iki poz yan yana konulup siz kimden akıl alıyorsunuz diye sorulmuştu. O yüzden biraz da sordum. Hani evet, yani bilmiyorum.
Yani oraya selam çakmak anlamında mı? Abi oraya ne ihtiyaç var? Adam bütün KHK'lıları iade edeceğim diyor. Bütün KHK'lıları bir günah günah hepsini iade edeceğim diyor. Ona gelene kadar zaten aldı desteklerini. Oradaki bir başka şey olduğunu düşünüyorum ben. O da şu, o kadar çok bu süreçte o kadar çok şey verdi ki. O kadar çok taviz verdi ki. Bakın benim de dedem Seyit'ti, ben de Seyit'im, peygamber torunuyum. Merak etmeyin ben Tunceli değilim aslında, Akşehirliyim, Nasrettin Hoca'nın torunuyum. Efendim merak etmeyin biz de namaz kılıyoruz, cumaya gidiyoruz şu falan filan. Bu tarafta da kırılan bir solak kitle var. Ben Dersimli olsam gücenirim, utanıyor musun kardeşim sen bizle derim. Bu tarafta da gücenen seküler bir kitle var. Bu adam bu pozu verdi, bak Ramazan günü ben buraya çıkacak kadar sizdenim, hiç merak etmeyin dedi. Benim şahsi kanaatim bu. Bunun haricinde bir şey olduğunu düşünmüyorum. Burada yaptığı şey de bil kast, bil irade, bir dini şeaire saldırmaktır. Ama blasfemik bir şey midir? Blasfemik bir şey görebilirsiniz, görmeyebilirsiniz. Çok sonra da çıktı efendim, çok samimi olarak üzgünüm dedi. Öyle diyecek zaten. Çünkü ne yerden geçebilir ne serden geçebilir bir pozisyonda her tarafa kelam rüşveti dağıtır.
Ah şu 50+1 yok mu diyorsunuz yani?
Ya. Ya.
Ah şu 50+1.
O yüzden efendim öyle namaz kıldıktan sonra seccadelerinizi toplayın ey Saadet Partililer. Gelir üstüne Kemal Bey basar. Kimlerle yan yana olduğunuzu unutmayın. Ha.